Sayın, Sayın Başkanım, Sayın Bakanım hoş geldiniz, sefa geldiniz ilimize. Allah razı olsun. Çok memnun olduk Sayın Bakanım.
Sağ ol Sayın.
Sosyal İşler Başkanımız.
Geri gidiyoruz yavaş yavaş arkadaşlar.
İl Meclis Başkanımız, İl Başkan Yardımcımız.
Sağ ol Sayın Bakan. Teşekkürler arkadaşlar.
Biz bu ülkenin gençlerine, birbirinden kıymetli, değerli evlatlarına güveniyoruz. Bugünlerimizin, yarınlarımızın onlarla birlikte daha aydınlık olacağına inanıyoruz. Ve bu dünyanın, bu ülkenin gençlerinin vicdanıyla, merhametiyle, ruhuyla, dokunuşuyla daha adil olacağına inanıyoruz. İşte o yüzden bugüne kadar gençlerimiz için her bir imkanı seferber etmekten bir an olsun tereddüt etmedik. Ve bu ülkenin gençlerini kamplara ayıranlara inat, ötekileştirenlere inat, onların önüne çeşit çeşit engeller koyanlara inat, gençlerimizin önündeki tüm engelleri birer birer kaldırdık. Bundan sonra da hiçbir engel tanımadan gençlerimizle birlikte daha güçlü, daha aydınlık yarınlara onların yanında, onların yol arkadaşları olarak devam edeceğiz. Evet, değerli gençler, Türkiye'nin yarınlara yürüyüş mücadelesi ve önce insan diyerek başlattığımız hizmet yolculuğu Türkiye yüzyılının arefesinde çok ama çok farklı bir noktaya geldi. Devrim niteliğindeki eserlerle taçlandırdığımız, ilmek ilmek işlediğimiz projelerimizle Türkiye yüzyılına yürüyoruz. Spor yatırımlarımız, spor politikalarımız sayesinde eskiden yarışacak sporcu dahi bulamadığımız branşlarda bugün madalya sahibi, şampiyonluk sahibi sporcularımız var.
Dünyanın en güçlü gençlik politikalarını uygulayan ülkesiyiz. Yurt altyapısından az önce bahsettim. Kapasitesiyle, konaklamasından beslenmesine, güvenliğinden temizliğine sağlanan imkanlara her türlü imkanıyla dört dörtlük bir gençlik hareketi, gençlik hizmeti yurtlarımız. Ve bununla birlikte gençlerimizi destekleme noktasında kredi ve burs altyapımız. Yine bunun da dünyada başka bir örneği yok. Hem imkandan faydalanan gençler ve hem de sağlanan miktarın büyüklüğü vesilesiyle. Gençler bizim göz bebeğimiz ve sahip olduğumuz güçlü altyapı ve tüm bu imkanlar bu devletin gücünü, kudretini ve insanına olan inancını göstermektedir. Bu devlete, bu millete meydan okumaya kalkışanlar, tuzak kurmaya çalışanlar, Türkiye'nin, bu aziz milletin ayağına taş değsin diye bekleyenler, Allah'ın izniyle, bu aziz milletin ferasetiyle hep mağlup olmuşlardır ve mağlup olmaya da mahkumdurlar. O yüzden bu ülkeyi bundan sonra da bizden umudu olan insanları milletimizden aldığımız güçle hiçbir zaman mahcup etmeden daha aydınlık yarınlara taşımakta bizler için onurlu bir görevdir, kutlu bir misyondur. Evet, görüyoruz ki Osmaniye bu güzel tesis için hazır. Daha yenileri, daha iyileri için de hazır. Osmaniye'ye hayırlı olsun, feda olsun. Ya Allah, bismillah.
Osmaniye'mize, ilimize hayırlı uğurlu olsun. Saygıdeğer Bakanımıza, Sayın Valimize, milletvekillerimize, protokolümüze, kıymetli mensuplarına.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum sizi. Hayırlı olsun. Bravo. Nasıl gidiyor hocam? Kaç yaş grubu? Kolay gelsin hocam. Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Merhabalar. Hayırlı olsun.
Ben sana gölgeye geçeyim, gidin gölge, güneşe geçeyim. Sen de sıkıntı. Taraf gölge.
Abi o, o taraf şey, güneş parlıyor, çekemiyorum ki.